Ulan.
Sinan soyunsana kardeşim. Bismillah. Burada olmaz zaten.
Murat Soner'in yeni videosu mu var? Aa Akıncı bunu çıktı mı bu? Bunu izleyen oldu mu?
Vallahi tebrik ederim. Bu diziyi yapanlara sesleniyorum. Siz var ya, şu yükünü kaybetmiş karınca gibi duran kahramandan
Nasıl? 3 bölüm oldu bir de.
daha büyük bir kahramansınız. Bir adama ortalama 3 kadının düştüğü, burayı iyi dinleyin, kocasının karısına sahibinin kim olduğunu göstermek için tecavüz ettiği, karısının da kocasının cenazesinde başka bir adama evlenme teklif ettiği dizilerle reyting kovalanan ülkemde baş harfi baraj, süper kahraman dizisi yaptığınız için cidden helal olsun.
Çok merak ettim landır. Yine... Ha.
Ama hani derler ya, sonunu düşünen kahraman olamaz diye. Heh, işte bu o. Yani dizinin reyting alamamasını, dolayısıyla da erken final ihtimalini düşünmeden bu işe gönül verenler bu dizi sektörünün kahramanlarıdır gözümde de, kurban olayım, bunu kim tasarladı?
<laughs> Harbiden abi çok kötü tasarım ya. Bu maske ne oğlum?
Bir dakika, oraya geleceğiz birazdan. Yani tamam, Türk televizyonuna süper kahraman dizisi yapmak, Sivas'ta plaj avlusu, Alaska'da vantilatör işine girmek gibi ama ne olursa olsun eğer bu dizi ve benzerleri desteklenmezse neden hep aynı rezil şeyleri izliyoruz demesin kimse de, hakikaten bunu kim tasarladı? Ne yapmışlar? Böyle yapıp kalıbını mı almışlar?
Öf.
Akıncı.
Akıncı.
Ne oldu şimdi, tatlı tatlı övüyorduk.
Çok merak ettim ya diziyi.
Tabii ki bu diziyi gönülden destekliyorum ve başkalarının da cesaretlenmesi adına umarım uzun ömürlü olur diyorum. Ama benim bütün bir videoda bu diziyi övmem, başkasının acısıyla ağlamaya ve kendi yapamadığı entrikayı ekrandan almaya meraklı bir izleyici kitlesinin izleme alışkanlıklarını değiştirmeyecek maalesef. O yüzden de bu video ağırlıklı olarak yapıcı yapıcı neleri eksik ya da fazla yaptığımızın eleştirisi olacak. Evet, kostümü Süpermen'den, yetenekleri Batman'den olan ama Fatih Sultan Mehmet döneminden gelen Akıncı Beyliği geleneğini taytıyla sürdüren karakterimiz aynı zamanda hem bir atanabilen tarih hem de kodlama öğretmeni ve evde perde de asıyor.
Ha.
İşte biraz Amerika'nın kahramanlığı, biraz İsviçre'nin çakısı. Bir dakika şimdi, yetenekleri Batman'den derken, yani Batman gökdelenlerin tepesinde duruyorsa Akıncı da surların
Bu arada evet yani şu an tek gözümü rahatsız eden şey maskesi oldu. Yani maskenin bir karizmatikliği yok.
tepesinde
Şurada Batman dursa böyle ooo dersin ama şu gözler biraz...
durmasın mı? Batman kendi simgesinden oluşan bir yıldızımsı bir şey atıyorsa Akıncı da atmasın. Onun akıl hocası var da bizimkinin de olmasın mı? Ve her şeyden önemlisi, Batman motora biniyor diye Akıncı da binmesin mi? İyi de ben orada motor değil de mobil bir gece kulübü görüyorum derseniz, Bir tık haklısınız. Tabi geleneksel halka hizmet ve modifiye anlayışımız birleşince kahraman motorumuz da geri kalmamış.
Yok motor gene iyi ya, motor yani işte.
Ve İstanbul sokaklarında bu motor sayesinde gizli bir şekilde gezebilen kahramanımız doğal olarak da 3 sene boyunca yakalanmamış. Peki bu motorun özelliği neymiş derseniz işte ışıklı, benzinli. Gerçi benzini de karargaha dönene kadar. Sonra rayla çekiyorlar. Peki kahramanımız bu maskesi sayesinde düşmanları vicdan yaptırarak mı öldürüyor?
Abi maske ne?
Yok. Süpermen'inkine benzeyen kristallerin üzerinde havada uçabilen bir kılıcı var ama tabanca ile öldürüyor. Yap kılıcı efsunlu değil mi? Hani onu tutarken ölümsüz falan olsun. Yine yok. Gerçi gömlek giyip ölümsüz olan da vardı ama o da ölümsüzlüğü çok yanlış anladı. Neyse tabi dizide Süpermen'in gazeteci sevgilisi de televizyoncu olarak hayat bulmuş ama öyle böyle değil. Ben televizyoncuyum deyip sahilde pizlenen gençlerin teknesini alabilecek kadar televizyoncu. Bu arada dizide herkes birbirinin bir şeyi. Mesela Akıncı'yı yakalamaya çalışan emniyet müdürü aslında Akıncı'nın eniştesi. Ve emniyet müdürü enişte bu muhteşem kamuflaj sayesinde kayınbiraderinin fotoğrafına bakıp kim bu acaba deyip tanımıyorken şehirdeki teröristlerin başı Akıncı'nın sevgilisi olacak televizyoncu kızın babası. Akıncı'nın teyzesi akıl hocasına, kötü adamın oğlu da Akıncı'nın kız kardeşine aşık. Ve 3 yıldır Akıncı'yı arayan televizyoncu kız da koca İstanbul'da ev arayıp Akıncı'nın evini tutmasın mı? Dersin ki 18 milyonluk koca şehir Gatımın içi kadar. Neyin içi? Gatımın.
Gadımın içi kadar.
Ne var yani? Esas kızın aşık olduğu erkeğin evini tutması Masumlar Apartmanı'nda da vardı. O reyting yaptı. E tabi evde izlenen dizilere genelde kadınlar karar verdiğinden mermi sıkar gibi çamaşır suyu sıktılar, yaptı. Bu arada Arap ülkelerinde çokça izlenen dizilerimizde İstanbul'un leğen kadar gösterilmesinin sebebi artık daha da gelmeyin yer kalmadı demekse o ayrı bir mevzu.
Tamam bu son video, sonra Erzurum'a geçeceğim.
Neyse dönelim diziye. Ayrıca Akıncı'nın büyük bir hayran kitlesi var.
Benim beyin yerinde değil bu arada yani.
Onlar da nedendir bilinmez.
Söyleyeyim.
Geceleri şehirde taklacı güvercin gibi takla ata ata duvarlara Akıncı'yı çiziyorlar.
Birçoğunuz da değildir yüksek ihtimal.
İyi de bu Akıncı kimlerle savaşıyor derseniz işte burası dizinin en can alıcı kısmı. Baştan aşağı Amerikan kahramanlarının özelliklerini alan kahramanımız Amerikan emperyalizmine karşı. O yüzden de WhatsApp'ı silmiş, BIP kullanıyor. Ha bir de Amerikalılara hizmet eden Türk kötü adamlara karşı.
Bu dizi nerede yayınlanıyor? Ha gördüm.
Kötü olduklarını nereden anladı derseniz aynı bölüm içinde sevkiyat, teslimat, mal kelimelerinin hepsini kullanıp bir de viski içiyorlar.
Dur ona karar veririz Hakan, dur.
Tamam adamlarımız kötü ama kahramanımız antrenmanlı. Efendim? Antrenmanı neyle mi yapıyor?
PlayStation'la.
Nasıl?
Tanıştırayım, bu PlayStation'ın hevesle alınıp kimsenin kullanmadığı VR gözlüğü.
Ya.
Kahramanımız bununla oyun oynayarak kendini geliştiriyor, sonra dışarı çıkıp gerçek adam öldürüyor.
Maskemi takıp dışarı çıkacağım. Her gün burada kılıç kalkan çalışıp.
Bu da onu yönlendiren Akıncı'nın şehit olan
Bu arada bugün VR'ı bağlayacağım. Yayından sonra babamlara denettireceğim.
babasının bir arkadaşı. Akıncılık geleneğini sürdürüp şehri İstanbul'u korusun diye böyle bir yer kurmuş. Yalnız ben İzmit'te olsam bu işe çok bozulurum ha.
Ya baba?
Yemeğe dahil oluşun ne zaman?
Yemeğe bilmiyorum baba işte. Dedim ya ben sana yayın öncesi hani belli olmaz benim şimdi.
Çünkü bizdeki
Yok yayında denemeyiz lan. Babam rahat rahat dener burada. Şimdi adam çözmesi lazım.
bütün kahramanlar Gebze'ye kadar. Sonrası yok. Tabii şakası bir yana bu karargahta sadece oyun oynamıyorlar. Arada ok atma ve bakış atma eğitimleri de var. Bu arada ok atma sahneleri de Arrow'dan. İşte yine görmüşler, canları çekmiş. Ve tabii ki yine şu rastgele bir şeyler hareket edince teknolojik duran ekranlardan koyup bütün İstanbul'da olup biteni izliyorlar. Bu arada Akıncı Amerikan askeri kılıklı, Amerikalı bir şirketin paralı Amerikan askerlerini sinek ilacı sıkar gibi sıkıp öldürüyor. Yaklaşık 80-90 tane. Ha, ertesi günde dolar 20 lira mı oluyor? Yok, kötü adamlar bu sefer vapur kaçırıyor. Tabii Akıncı durmuyor, vapuru kötü adamlardan kurtarıyor ama kaçan bir tanesini yakalamak için vapurun yanında duran bir botla karaya kadar onu takip ediyor ve kovalamaca karada devam ediyor. Bottan inince kendi motorunu nerede buluyor diye de sormayın artık. Ama koskoca İstanbul Emniyeti'nin yetişemediği Akıncı'ya televizyoncu kız taksi çevirip yetişiyor. Ve silah, motor, kahraman, karargah hepsini geç. Memleketimde esas reytingi yapacak an geliyor. Şimdi kızın da bu mesafeden ev sahibini tanıyamadığını söylememe de gerek yok sanırım. Siz de şimdi demedik mi daha önce dizi yerli, sorgulamak yersiz diye? Evet, dediğim gibi birbirinin aynısı bunca dizi içerisinde yeni bir şeyler denedikleri için tebrik ediyorum.
Artı bir. Artı bir bu arada.
Ve bu tarz denemelerin çoğalmasını canı gönülden istiyorum.
Aynen.
Ama deminden beri söylediklerim biz gibi olmayalım derken onlar gibi olmaya çalışmayaydı. Zaten 2,5 saat dizi çekiyoruz, başlatmayın mantığına diyerek izleyeni cezalandırmayaydı. Ekranı başında komşusuyla konuşacak
İşte hep söylüyorum abi şu 2,5 saat oğlum bu dizi de öyle değil mi? 2,5 saat falan. Yapacaksın abi böyle dizileri 40 dakika. Senaryoya abanacaksın, çekim kalitesine abanacaksın. Kısa vereceksin ama tam vereceksin.
malzeme arayan teyzeme
İşte o hep uzunluğu doldurmak için bir şeyler yazıldığı için saçma sapan diziler çıkıyor ortaya.
de hitap edebilmek için Batman'den annesinin evermeye çalıştığı bir adamla yarım mahalle dizisi çıkarmanızaydı.
Tabii bunların hepsini şakacı bir üslupla söyleyince aranızda dalga geçiyormuşum gibi algılayanlar da olabilir ama söylediklerimin hepsi eğlenceli ve yapıcı bir eleştiri içindi. Neleri görebildiğimiz görülebilsin diye. Memleketteki tüm olumsuz televizyon koşullarına rağmen yapmaya çalıştıklarını göz ardı etmeden. Bakmayın
Evet, herhalde 2,5 saat olup da sıkmayan ve saran dizilerden biri başında Ezel geçiyordur ya.
siz bizimkiler istese de yapamaz diyenlere. Yapan değil, fırsat veren yok, yetenek değil, kıymet bilen yok güzel ülkemde. Hatırlar mısınız daha önce 5 tane filme sığacak kadar aksiyon sahnesini yarım saate sığdıran Türk'ten, yani Ahmet Atalay'dan bahsettiğim videoyu?
Evet.
Ve bunu da sadece 15 bin dolarla yaptığını. Bakın yine milyonluk dizide motora sadece ışık takılıyorken Ahmet Atalay sadece 5 bin dolara o motora neler yaptı?
Çevrem benim sayemde değişti, kendini geçti, sertleşti. Yaptıklarını es geçti.
Filmin tamamı açıklama kısmında, yine benden yürek dolusu bir selam söyleyin diye.
Ya vardır başka diziler canım. Benim şu ilk aklıma o geldi. Dizi geldi, sorgulamak yersiz. Dizi iyi bir dizi. Sözsüz ki hiçbir anlam olmayan dizilerden çok daha iyi. En az anlamlı farklı yapmacık olan bir şey yapmaya çalışıyorlar. Yani izlemesi için yani izlenmesi için de aşk sahnesi de elave olunması. Ne diyor onu? Ben mi okuyamıyorum o? Ne manası kalır? Dizideki tek manası yerlere değil de yaşam için yararlı olacak. Küfür yerine eğitime, gençliğe iyi gelecek. Şeylerin de bulunmasına bakmak da gerek. Bir şeyler yapıyorlar. Umarım sonuna kadar iyi olur. Emeklerine sağlık demiş. Bilmiyorum, izlemedim, yorum yapmayacağım ama farklı bir şey denemeleri bence güzel. Ama ne zaman şu 2,5 saatlik furya bitecek onu çok merak ediyorum. Yani ne zaman onu acaba sıkıştıracaklar? Çukur sayesinde aleyhine... Oğlum millet para kazanmak için yapıyor bu işi yani. Vizyon sahibi olalım veya ünlenelim veya işte daha çok konuşalım diye değil. Adam parasını kazanmak için yapıyor. Diyorum ya bu iş sen kim neyi alıyorsa onu veriyor oğlum adam. Burada başta toplumun bir şeyleri almaması lazım ki insanlar da aa biz bak bu kadar boktan bir şey yapıyoruz ve artık tutmuyor. O zaman daha iyi bir şeyler yapalım diyebilsin. Hikaye hep o.